E, sakatlık olmadan e, gayet olumlu, dostane bir maç oldu. E, hem kardeş takımız. E, burada olmaktan da demin söyledim, mutluyuz. Maçın sonucu ne olursa olsun, tabii e, kazanan tarafı tebrik ediyoruz ama sonuçta bir hazırlık maçı bizim için de iyi oldu. Biz de kendi eksiklerimizin e, farkına vardık. E, Fethiye takımı gayet e, zaten çok erken sezon açmışlardı. Çok maç yaptılar, çok tekrar yaptılar. Daha hazır gözüküyorlar. E, kazanan taraf da oldu. Biz de istediğimiz pozisyonları bulduk fakat çok da pozisyon verdik. E, e, saha çok geniş alanlarda e, oldu. Sıcaktan biraz etkilendik. Biraz Fethiye takımı fazla topla oynayınca çok mücadele etmek zorunda kaldık ama genelde biz de iyi oynadık. Yani e, maçın tamamına baktığımızda başında söylediğim gibi dostane çok güzel bir maç oldu. Fethiye takımına bu sene bol şans diliyorum. Kalbimiz onlarla beraber. İnşallah hayal ettikleri sezonu yaşarlar, başarılı olurlar. Biz de destekleriz. Biz de inşallah hedeflerimiz, hayallerimiz var. Biz de onun peşinde koşacağız.
Nedir hocam Muğlaspor'un hedefi bu sezon?
Muğlaspor'un hedefi ikinci lige çıkmak. Geçen sene bir meşale, bir e, ateş yaktılar. İyi bir heyecan var. E, tekrar eski haline geri dönmek istiyor. İnşallah biz de buna destek olmak için buradayız. Biz de yarışmak istiyoruz. Bu yarışın tabii sonucunda hayalimiz bir üst lige çıkmak. Fethiye'nin grubuna çıkmak. Fethiye'de inşallah bir üst lige çıkar. O da eski, eskiden P T Ligi'nde, eski adıyla P T Ligi'nde mücadele etti. İnşallah oralara yerleşir. Ee, biz de e, hayal ettiğimiz ikinci lige çıkarız.